İşgal, Ribat'ın Mescid-i Aksa'daki köklerini kazımak ve böylece Yahudileştirme gündemini orada empoze etmek için tüm gücüyle ilerliyor. İtikafta bulunan Filistinliler saldırıya uğruyor. İbadet etmeleri engelleniyor ve tutuklanıyorlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlere imamet ettiği ve miraca yükseldiği yerdir. Mescid-i Aksa'yı ve Kudüs'ü asla yalnız bırakmayacağız.
Bu sebeple mukaddes şehir Kudüs'ün onurunu, şerefini, izzetini, haysiyetini korumak her Müslümanın boynunun borcudur.
iki bin on yılında dünyanın her yerinden katılan insanlarla Gazze'deki ambargoyu kaldırmak için yola çıkmıştık. O ziyaretimiz sonrasında şunu gördük. Kudüs siyasete, ticarete kurban edilemeyecek kadar önemlidir. Kudüs bir iman meselesidir.
Kudüs yalnızca bir şehir değildir. Müslümanlar yalnızca fertlerden oluşmaz. Onlar Allah'ın ordularıyla birliktedirler.
Tekbir!
Bize vekil olarak Allah yeter.
Tekbir! Tekbir!
Bütün gücüyle burayı dolduran Müslümanlara selam olsun. Bugün toplanmanın vakti bitmiştir artık. Bundan sonrası hedef Kudüs'tür, mukaddes topraklardır.
Muhammed Resulullah!
üç beş gün değil, üç yüz altmış beş gün direnişimizi ortaya koymamız lazım, dayanışmamız lazım. Bünyanun Mersus emri gereği aramızda en ufak bir nifak sokmaksızın bu mücadeleyi büyütmemiz lazım ve
Biz sadece slogan ümmeti değiliz. Bizde sadece hamaset konuşmaz. Hamasetin altını hamiyet ile doldurduğumuz zaman aslında o zaman tam anlamıyla mümin ve muvahhid duruşunu ortaya koymuş oluruz. Gittiler. Ağaçların konuştuğu güne erişeceğiz. O Siyonist bela insanlığın başına bela olmuş bir virüs olarak değil sadece haritadan, insanlığın içerisinden silinip atılacak inşallah. Yeryüzünün bütün kafirlerine, zalimlerine, münafıklarına, hainlerine bir zamanlar o izzet elbisesini giydiğimiz gün haykırdığımız gibi yeryüzü Allah'ındır diye haykırabilelim. Bir an önce bize nüsretini indir Allah'ım. Amin. Zaferini indir Allah'ım. Nüsretini indir Allah'ım. Zaferini indir Allah'ım. Zalimleri kahru perişan eyle Allah'ım. İslam aleyhine toplanan bütün orduları, bütün birlikleri boz Allah'ım.